Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi sıranın ucu bucağı yok. Sol tarafta sıra, sağ tarafta ayrı bir sıra. Polis ne yaptığını zaten bilmiyor. İşte görüyorsunuz. Kimsenin kimseye saygısı yok. Hele bu Ermenilerin hiç saygısı yok zaten. Onlar apayrı bir mahlukat. Ha, onların peşine bizim Türkler de fark etmiyor. Aynısı. Onlar da dururken solluyor. Biz sırada bekliyoruz. Her şeye riayet edelim düzgün diye. Maalesef burada riayet diye, kural diye bir şey yok. Zaten bizim Türk şoförleri Ermenilerden sonra herhalde bizimkiler geliyor. Tabii bunun içinde kültürlü olan insanlar var. Onlar hariç. Ha, kültürsüz bir sürü şoförümüz var. Zaten adamların üstleri, başları, ayakları, pantolonları berbat bir vaziyette. Gördüğünüz gibi kimsenin kimseye bir saygısı yok. Durum bu. Bizi ilk hareket ettiğimiz yerden dün başka bir yola sokarak bir yere kadar getirdiler. Orada akşamdan sabaha kadar yattık. Yattık. Bizim bir arabamız da benden 30 araba önceydi. Onlar şu anda geride kaldılar. Onlar başka bir parkta yatırdılar ana yolun kıyında. Bizi ileriye aldılar daha başka yoldan. Bugün de bizi saldılar polis eşliğinde. İşte gördüğünüz gibi Vladikavkaz'a çok az bir şey kaldı ama Vladikavkaz'dan kapı 15-20 kilometre. Orada da sıra var. Aynen bu vaziyette. Bu vaziyette. Dediğim gibi kimsenin kimseye saygısı yok. Başta Ermeniler, ikinci olarak Gürcüler, üçüncü olarak da bizim Türkler. Zaten şoför milletinin çoğunda kültür diye bir şey yok. Durum bu. Durum bu işte.